Bölgede büyük bir yıkım var gördüğümüz kadarıyla. Herkes bir e, gayretin içinde. E, ancak koordinasyonun iyi yapıldığını söylemek biraz zor. Maalesef kopukluklar var. Bazı yerlerde e, biz mesela geldik, şu anda Adıyaman'dayız. Dün Kahta'ya gittik akşam. Neredeyse bizim belediye başkanımız bütün çalışmalarda devre dışı bırakılmış gibi. Yani bir yerde belediyeler eğer devre dışı bırakılırsa orada yapılan çalışmalarda mutlaka aksaklıklar artar. Tamamen ortadan kalkmaz. Tabii bugün şu anda e, Adıyaman'ımızda İstanbul İl Teşkilatımızın sağladığı imkanlarla neler yapılmaya çalışıldığına şahit oluyoruz. Allah razı olsun. Gördüğüm beni çok memnun etti. Çok planlı, programlı, düzgün bir çalışma var. Günübirlik değil. Çünkü bu depremin yaraları bir günde, bir haftada, bir ayda sarılacak gibi değil. Buradaki sıkıntılar birkaç ay mutlaka, belki yıl sonuna kadar devam edecek. Bu süre zarfında burada ihtiyacı olan insanlara yardım etmek önemli. Maşallah arkadaşlarımız dört başı mamur bir plan yapmışlar, bir çalışma yürütüyorlar. Ben teşkilatımızı bu yönüyle tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Aynı çalışmanın burada başka yerlerde de yapılmasına ve deprem etkisi altında kalan, depremden zarar gören bütün il, ilçe ve yerleşim alanlarında yapılmasına ihtiyaç var. Zor bir dönem. En büyük mesuliyet burada ister istemez iktidara, yani Sayın Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanlığının yönettikleri kişilere gelip dayanıyor. Onlar kucaklarını herkese açarlarsa bu problemlerin üstesinden gelmek o nispette kolaylaşır. Şunu unutmamaları lazım. Yani iktidar laf değil, icraat yeridir. Ancak icraat yapıldığı zaman işin tabiatında hata da olabilir. Muhalefet de gördüğü hataları iktidara duyurur. İktidar bundan rahatsızlık duymamalı. Tam tersi, birileri bana noksanlarımı, hatalarımı gösteriyor. Ben de onları hemen telafi etmem gerekir diye bir halet ruhiyenin içine girmesi gerekir. Yoksa bir yerde bir ikazda bulunanı vay hain diye yaftalamaya kalkarsan bu memlekette hiçbir problemi çözemezsin. Problemler küçüleceğine Allah saklasın büyür.
Bu da bizim bir ikazımız olsun. Allah yardımcımız olsun, yardımcınız olsun.
Efendim, tecrübeli bir devlet adamı olmanız hasebiyle görüşleriniz büyük önem arz ediyor.
Estağfurullah.
Bundan sonraki sürece dair hükümetin izleme, izlemesi gereken politika nelerdir efendim?
İşte aynı şeyi söylüyorum. Hükümetler, icra mevkiinde bulunanlar, yetki sahibi olanlar durum tespiti yapar, karar alır ve o kararlarını tatbikata korlar, icraatta bulunurlar. Hükümetle beraber olmayan, bu icra mekanizmasının içinde bulunmayanlar da ister muhalefet olsun, ister sivil toplum örgütleri olsun, gördükleri yanlışları ve eksiklikleri iktidara hatırlatırlar. İktidarın bu tavırdan gocunmaması gerekir. Bu onları küçük düşürmek için yapılan bir ikaz olarak görülmemeli. Tam tersi, eksikliklerini bir an önce tamamlasınlar ve problemin üstesinden daha kısa bir zamanda gelsinler diye yapılmaktadır. Tabii bu kadar muazzam bir yıkım, e, yani Türkiye'mizin de tarihinde, dünya tarihinde de azdır. on il etkilendi. yüz bin kilometre karelik bir alana yayıldı bu. Elbette bu işin üstesinden gelmek kolay değil. Bütün dünyada yardıma koşuyor, gelelim diyorlar. Bunun vüs'ati düşünüldüğünde eksiklerin icraatta olmaması mümkün değil. Onun için ben vatandaşımız da ister istemez canı yananın, siz onu teselli edemezsiniz kolay kolay. Ailesini kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, anasını babasını kaybetmiş insanları düşünün. Bunların yüreği yanıyor. Onların şikayetlerini bir tepki, kendilerine karşı yapılan bir hareket diye görmemeli kimse. Onların canı yanıyor. Kimin yakını vefat etse o acıyı hissetmez mi? Hepimiz hissederiz. Onun için onları hoş görmek, onların bir an önce o acılarını dinder, dindirmek için onları kucaklamak lazım. Yani birçok yerde bunu görüyoruz. Bir gayret var. Dediğim gibi gayretin faydalı olabilmesi, problemlerin bir an önce çözülebilmesi, eksiklerin tamamlanmasına, herkesin kucaklanmasına, her gayretin değerlendirilmesine ve koordinasyonun düzgün yapılmasına.